Görüyoruz.
Evet, şu gördüğünüz de bu bu gördüğünüz de <laughs>
Evet, o siyah üzümün kurutulmuşu gibi ne kadar güzel görüntüleri çok güzel.
<laughs> Şekerin düştü herhalde.
üzüme benzer.
<laughs> Bugün oldu.
<laughs> Evet.
Üzüm olarak.
Üzüme benzer ama üzüm değil.
Evet.
Sokaklarda, caddelerde, yol kenarlarında gördüğümüz palmiye ağacı var ya, yap böyle yelpaze şeklinde.
Ha? Biliyoruz.
Yelpaze palmiyesinin bir de küçük var. Cüce palmiye denir ona da. Kısa boylu, bodur.
Bodur olan. Evet.
Cüce palmiye, bunun meyvesi bu.
O e,
Meyvesi böyle taş gibidir ama yenmez.
şey değil midir o açık renk, krem rengi değil miydi onun? Renkli değildir hatırladığım kadarıyla.
Ama rengi değişir yavaş yavaş. Siyaha doğru döner.
Demek ki
Kurudukça
Önce
zaman geçti.
dönüyor.
yeşildir.
Evet.
Yavaş yavaş renk değiştirir.
Bu
Krem rengi diye hatırlıyorum.
Krem, olgunlaşmış hali.
olgunlaşmış hali mi o zaman?
Evet.
Çeşit çeşit renk değiştirir. Bunun çayı içilmez ama. Çünkü taş gibi sert, birleşimindeki etken madde deme geçmez.
Hı.
Bunun biz SABAL Forte diye prostat rahatsızlığına karşı evet hapını ürettik.
Öyle mi?
Mesela prostat kanseri olan hastayı bile tedavi ettik. Burada raporlarımız var elimde.
İbrahim Bey, orada kitaplar görüyorum da şimdi o bitkilerde bir taraftan dikkatimi çekiyor.
Gösterebilirim.
Orada bir sürü şey, kitaplar orada.
Şimdi bu peki sırf bunlardan mı üretiyorsunuz?
Hepsini sormak istiyorum. Nasıl?
Sadece bu ürünlerden, içine başka bir katman madde, sadece bitkisel mi?
Kimya yok, kimya.
Kimya yok değil mi?
Sırf bitkisel.
Ben Almanya'da kimya mühendisliği okudum. Son sınıf alerjiden artık dayanamaz oldum, bıraktım. <laughs>
İşte her bu tür hastalık olan insanlar her mesleği yapamıyor Çiğdemciğim.
Doğru. Doğru.
Yani her mesleği yapamıyorsunuz.
Evet. Yani kimya son sınıfta Almanya'da.
Orada bir sürü kitaplar görüyorum.
Şimdi üç cilt kitap.
Sayfalarca bir.
Türk tarihinde bilinen ilk ilmi kitaptır bu kitap. Birleş içinde binden fazla üniversitenin klinik araştırması var. Nerede, ne zaman, kimler klinik araştırması yapmıştır? Mesela bu Zabal'la ilgili, cüce palmiye ile ilgili Avrupa'da yüzden fazla klinik araştırması yapılmış. Bu klinik araştırmasına altmış bin prostat rahatsızlığı olan hasta katılmış. altmış bin. Ve bunların hepsi prostat, iyi huylu prostat büyümesi daha kısa sürede iyileşmiştir. Prostat kanseri hastası bile var bizim tedavi ettiğimiz. İyi huylu prostat büyümesi problem değil. Prostatit yani prostat iltihaplanması biraz zaman alır. Normal olarak prostat hormon salgılar.
Hı hı.
Testislerden gelen meni normal olarak yoğurt gibi koyudur.
Ki günümüzde de e, beylerin çok sık rastladığı bir rahatsızlık, artık prostat çok yayıldı.
Evet. Şimdi prostatta salgılamış olduğu hormon içindeki iki enzim tarafından değiştiriliyor. Testosteron hormonu, erkeklik hormonu, estradiol denen iki enzim kadınlık hormonuna dönüştürüyor. Prostatın dokusu da yapı olarak nedir? Kadınlık hormonuyla uyum içinde olmaz. Prostat birdenbire büyümeye başlıyor.
Şekli bozuluyor. Hormona alışık olmadığı için yapısı, dokusu bozuluyor. Biz bununla ilgili işte bu yelpaze palmiyesinin meyvesinde sitosterol denen bir madde var. Bu tekrar enzimleri seviyesini tekrar minimum seviyeye çekiyor. Erkeklik hormonunu artırıyor. İyi huylu veya kötü huylu prostat büyümesini önlüyor. <clears throat> Bununla da ilgili yüzden fazla klinik araştırması var dünya çapında.